Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Red Dead Redemption 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz Arthur Morgan'la birlikte. Hemen haritadan alacağım görevi göstereyim sizlere. Nasıl açıyorduk? Öncesinde ESC'ye basıyoruz. Sonrasında Enter tuşuna basıyoruz ve haritamız açılıyor. İki tane görev var zaten. Biri B görevi, diğeri P görevi. Bir de arkadaşlar klavyeden boşluk tuşuna bastığımızda solda bir tablo açılıyor. Buradan da görevlerimizi ya da harita üzerindeki gidebileceğimiz bütün ikonları görebiliyoruz. Şu an oyunun başında olduğumuz için çok dolu değil ama ilerleyen zamanlarda dolacaktır. Tekrar boşluğa bastığımızda ise tablo kapanıyor. Haritaya girmenin ikinci bir yöntemi ise oyundayken klavyeden direkt M tuşuna basmak, yani map, map'in M'si. Yine boşluğa bastığımızda tabloyu açıp kapatabiliyoruz. Evet arkadaşlar, ben B görevine gideceğim. O da hemen karşımdaki evde. B yani Bill, onu temsil ediyor. Bu arada hala buradayız. Bir türlü gidemedik. Bu karda kışta gidebilecek bir yerde yok zaten.
Up with you boys because I thought you liked action. A couple of days on the lam and you lot have all turned yellow. Apart from you, of course.
Shut up, Micah.
I ain't never seen so many long faces. I guess folks miss them that fell. But when I fall, I don't want no fuss.
When you fall, there'll be a party.
A party. <laughs> Probably. Uh-huh. That funny, huh? Sure. Maybe I don't feel like being laughed at by the likes of you two.
Evet, adamlar birbirine girdi arkadaşlar.
Stop it!
Aralarında muhabbet ediyorlardı ama
Now! You fools punching each other when Colm O'Driscoll's needing punching hard.
ve çetenin lideri Dutch geldi. Diyor ki siz ne yapıyorsunuz, birbirinize vuruyorsunuz diyor.
Stand around, wait for him to find us.
Yani bizim düşmanlarımız varken burada birbirinize yumruk
All of you, we got work to do. Come on.
You sure about this, Dutch?
atmanız ne kadar doğru gibisinden
Yes.
Folks been through a lot recently.
azarladı.
We hardly back on our feet yet.
And the last thing we need is to get bushwhacked by Colm O'Driscoll. Let's go.
I know you hate him, Dutch.
He's here for us.
I doubt that.
No, you're just doubting me.
I would never doubt you, Dutch. You always said revenge is a luxury we can't afford.
This is the right call, Arthur. Take this. And this is about more than revenge for business long ago. They were talking about trains and detonators here. Colm always had good information. Come on.
And you think now is the right time to hit a train?
Now, you might fancy living on deer piss and rabbit shit. I'm getting too old for that life. Mr. Matthews, Mr. Smith, Mr. Pearson, would you please look after the place? There are O'Driscolls about. Yeah!
Evet arkadaşlar, çetenin lideri Dutch herkesi topladı. Şu an onun önderliğinde gidiyoruz.
Southwest, right, Arthur?
Yeah.
Kontrol bizde.
He said follow the main Trail southwest. They're camped near some lake.
Okay, let's go find these bastards before they find us and rob this store of their
Dutch Arthur'a bir tane tüfek verdi, bir de kement verdi. Oyunda gittikçe silahlarımız yavaş yavaş artmaya başlıyor. Evet, tekrar ara sahne girdi. Oyun bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yani ara sahne bazen geliyor, bazen gidiyor. Kontrol bazen sizde oluyor, bazen olmuyor. Bu şekilde ilerliyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Driscoll diye bir haydut çetesi var. Bunlar bizim rakip çetemiz diyebiliriz. Yani Dutch bunlarla sürtüşme halinde. Aralarında bir intikam davası var.
there.
Yani bir kan davasına dönüşmüş bir durum var açıkçası.
Tracks, horses, quite a few of them.
Onlar da tabii hüküm sürmeye çalışıyor. Biz de hüküm sürmeye çalışıyoruz.
As far as I can tell, the only fools out here are us and them.
Dutch da bunları sevmiyor. Onlardan intikam almak için bir baskın yapacağız.
They must be this way.
Hatırlarsanız birinci görevde bir eve baskın yapmıştık. Sonrasında Dutch demişti ki ahıra git bak bakalım
You good, Dutch?
Of course.
orada kimse var mı?
Listen, I know you don't think much of my ideas recently, but this is the right move.
Arthur da ahıra gitti ve orada bir adam buldu. Adamı sonrasında sorgulamıştık. Ve en sonunda serbest bırakmıştım ben hatırlarsanız.
Okay. You know I got your back.
Bu adam bize bazı bilgiler verdi.
I learned a long time ago that you forget, Colm O'Keefe.
Ne verdi? Driscoll'ların tren soygunu yapacağını söylemişti.
Suffering and people you love and
Yani planları buymuş. Şimdi Dutch da onların ne yapacağını öğrenip onlardan bir adım önde gitmek istiyor.
This feud between you and him needs to be put to rest, one way or another.
Açıkçası planı bu. Şimdi bu adamlar bir kampta saklanıyorlar.
It will be.
Biz de bunların kampını basacağız.
some things I can't forgive, others I can't forget.
Ne kadar Driscoll varsa hepsini haklayacağız. Ve onların yapacağı soygunu onlardan önce biz yapacağız.
What he did to Annabelle, I can't do either.
You killed his brother, Dutch.
Yes, I did. And I hope the bastards will be reunited soon enough. That's how this'll end.
Damn right, boss.
See that smoke? Let's cut up here and take a look. They said it was near the lake, so we must be close. Hold up here.
Yeah, ho!
All right, gentlemen. This is it. Are we goddamn ready?
Ready, Dutch.
Good. Now, Mr. Morgan and I, we're gonna head up here a little, see if we can't get a sense of the layout of the camp. Mr. Williamson, Mr. Bell, you two take up a hidden position just outside the camp. Mr. Summers, Mr. Escuela, you two hold position here. Let's go.
Evet, şimdi E tuşuna basıp attan aşağı iniyoruz. Sol altta haritada sarı bir nokta var. Bu Dutch'ı temsil ediyor. Dutch nereye giderse biz de oraya gideceğiz. Burada herkese direktif verdi. Yani kimin nerede olması gerektiğini filan söyledi. Şu an herkes yerine gidecek. Bakın aşağıda iki tane adam gidiyor zaten.
Evet, biz de bu uca kadar geliyoruz. Sonrasında bir ara sahne geliyor. Dürbünle biraz kampı gözetleyeceğiz.
There they are. That's definitely them.
Home?
I think so.
Yeah, that's him.
Burada serbest bir şekilde gözetleme yapıyor arkadaşlar. Ama mouse'u hareket ettirirseniz siz de istediğiniz yere böyle yönlendirebilirsiniz. Fakat bu adamları gözetlememiz gerekiyor. O yüzden kendi haline bırakırsak iyi olur.
Who's he talking to? He don't seem very happy.
No.
They leaving?
Seem to be. Should we go get him?
No. Colm can wait. Best to get some of them out of there. And much less fun to rob him and his score if he never finds out about it. All right, let's go pay our old friends a visit. Don't forget to grab that rifle from your horse.
Evet arkadaşlar, Dutch nereye giderse biz de oraya gidiyoruz. Fakat öncesinde bize verdiği tüfeği almamız lazım.
You two, get up there and keep us covered.
O da atın üzerinde.
Sure thing.
Atın önüne geliyoruz. Tab tuşuna basılı tutuyoruz. Bakın eğer resmi var, onun üzerine geliyoruz. E ya da Q tuşuna basın veya mouse'la E'nin üstüne bassanız da olur, tıklasanız da olur.
Good. Come on, let's go.
Sonrasında silah geliyor. Tab'ı bıraktığınızda ise silahı atın üzerinden almış oluyorsunuz.
Seems easiest to take the same path down as Bill and Micah. Like you said, revenge is a luxury we can't afford.
Yeah, just wasn't sure you agreed with me.
Arthur, Arthur, have you completely lost faith in me? Our needs right now are supplies, equipment, and a way out of here. Everything else, including Colm, can wait.
Okay.
There's enough of those bastards down there to deal with as it is. Now come on.
Bizim Dutch'ı takip etmemiz lazım. O yüzden Dutch önden gidecek. Biraz arkamda kaldı ama şimdi öne geçti. Ben herhangi bir tuşa basmadım arkadaşlar. Normal yürüyordu. Biraz eğildiği dikkat ederseniz biraz daha sessiz gitmeye başladı. Otomatik olarak bunlar oluyor. Atta da öyle. Mesela sadece W'ye basıyorum. Fakat Dutch hızlanınca Arthur'un atı da hızlanıyor. Dutch yavaşlayınca Arthur'un at da yavaşlıyor.
Watch out. This bit's steep.
Biraz otomatik bir senkron var açıkçası oyunda.
Maybe I should take the lead on this. They're going to be gunning for you.
They ain't got me yet.
No, but the way our luck's been running.
Hush. Let's just get down there first. Down through these trees, quick.
Driscoll'ların kampı burası arkadaşlar. Şimdi sessiz bir şekilde kimseye görünmeden içeri doğru sızacağız ve sonrasında büyük bir çatışmanın içinde olacağız. Çatışma başlatacağız. Evet, burada CTRL tuşuna basıyoruz. Kontrol tuşuna eğiliyoruz ve silahımızı almak için tab tuşuna basıp ilgili silahın üzerine geliyoruz mouse'la.
Come on, follow me.
Sonrasında tab'ı bıraktığımızda tüfek elimize gelmiş oluyor. Buradaki arkadaşlar bizim ekipten. Bizden önce aşağı inenler vardı hatırlarsanız. Evet, şuraya siper alacağız. Q tuşuna basıp siper alıyoruz.
What are we doing, Dutch? I can take this if you want.
Evet, Dutch burada.
Just make You want to take this?
Diğer arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi rakip çetenin adamları burada.
Go.
Birini haklayınca hepsi çıkacaktır ortaya. Sağ tuş yapıyoruz. Mouse'da sol tuş yapıp ateş ediyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında çatışma başlıyor. Sol altta haritanın üzerinde kırmızı noktayla gösteriliyor. Pusulanın yani haritanın kenarında kırmızı çizgi şeklindeyse demek ki uzaktadır. Biz hemen şuradaki merdivenden yukarı çıkalım. Yüksekten hepsini daha iyi görürüz. Buraya da siper alacağım Q tuşuna basıp. Sonrasında kim var kim yok hepsini haklayacağım. Evet, şurada var. Bir tane de şurada var. Başka var mı? Şurada var bir tane. Evet, başka göremiyorum. Görüş alanında pek yok. O yüzden devam edeceğiz.
This is only gonna end with you dead.
Tek hedef biz olmadığımız için sadece bize ateş etmiyorlar arkadaşlar. O yüzden böyle etrafından dolanıp adamları gafil avlayabilirsiniz. Normalde diğer oyunlarda tek oyuncu oluyor. Herkes sizin üzerinize geliyor. Ama burada çete olarak savaştığımız için onlara da ateş ediyorlar. Siz de şaşırtıp diğer taraftan haklayabilirsiniz. Bu size kolaylık sağlayacaktır.
Evet, bir kırmızı nokta daha var şurada. Ne oldu? Kayboldu.
Look out! We got more in those cabins to the right.
Eğer adamları karıştırıyorsanız, yani hangisi bizden hangisi karşı taraftan, üzerine sağ tuş yaptığınızda kırmızı oluyorsa nokta, demek ki karşı taraftan haklamanız gerekiyor. Eğer kırmızı olmuyorsa hedef noktanız, demek ki sizin adamınızdır. Bazen karıştırılabiliyor arkadaşlar. Karanlık oluyor, sisli oluyor, karlı oluyor, görüş mesafesi olmuyor. Bir de herkes aynı kıyafette olduğu için ayıklayamıyorsunuz.
I think that's all of them.
Adamların üzerindeki eşyaları almayı ihmal etmeyin. Yanına gidiyoruz ve E tuşuna basıyoruz. Sonrasında üzerinde ne varsa alıyor.
Of course.
Zaten adamın üzerinde ne varsa yanına gidince resmi çıkıyor sağ tarafta ekranda.
Damn about his about his number.
E tuşuna basılı tuttuğunuzda ise üzerindekileri alıyor.
Gun,
Böyle bir çağda çok değerli gerçekten.
you're in. How long some of you have been with me. I imagine Colm doesn't even know half the names of these fools. Heads up, boys! We got more coming in from the forest.
Evet, adamlar gelmeye devam ediyor. Bu kadar değil arkadaşlar. Hemen şuraya bir yere siper alacağız. Bakın atlarla yeni adamlar geldi. Bunların hepsini haklıyoruz. Bir de bir özelliğimiz var. Kartal gözü. Bunu kullanacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Mouse'un sağ tuşuna basıp nişan alıyoruz. Sonrasında mouse'un üzerindeki tekerleğe basıyoruz diğer parmağımızla.
What do you think, Arthur?
Ve sahne donuyor.
Folk round here?
Sahne donduğunda silahın üzerindeki hedefi adamların üzerine denk getirin.
All right.
Otomatik olarak çarpı atacaktır.
As they come out of the tree.
Sonrasında elinizi tekerlekten çekip sol tuşa basın. Ama bunları yaparken kesinlikle sağ tuşu bırakmıyorsunuz. Sağ tuşu bırakırsanız bu sefer bütün yaptıklarınız gider. Evet, sağ tuş yaptım. Mouse'un tekerleğine bastım. Aynı anda sonrasında adamların üzerine hedefi gezdiriyorum. Ve elimi sağ tuştan bırakmadan tekerleği bırakabilirsiniz. Sol tuşa basıyorsunuz. Otomatik olarak hepsine ateş ediyor. Ve bir anda birkaç tane adamı indirmiş oluyorsunuz. Gerçekten büyük kolaylık. Tabii bunun bir sınırlaması var arkadaşlar. Haritanın üzerinde bakın 3 tane ikon var. Kalp işareti, şimşek işareti, bir de göz işareti var. İşte bu göz işaretiniz dolu olması gerekiyor. Siz bu işlemi yaptıkça oradaki limitiniz azalacaktır. Tekrar dolmasını beklemeniz lazım.
Down, you somebody send out a man for me to fight.
You're gonna die real quick.
Evet, şöyle arkalara doğru bir gidelim. Bakalım kim var kim yok. Üstünde ne var bu adamların, alalım. Burada var mesela bir tane.
To the camp.
Yanına geliyoruz.
Get what we need.
E tuşuna basılı tutuyoruz. Ve adamın üstündekini alıp çantasına koyuyor. Kimisinde yiyecek içecek oluyor. Kimisinde ilaç oluyor. Yani her adamın üzerinde farklı bir şey çıkıyor. Şimdi arkadaşlar harita üzerindeki sarı noktaya doğru gidiyoruz.
You, Arthur.
Herkes burada toplandı.
Good work, boys. Now, let's tear this place apart. Bill, you go search that wagon there. Mike, search that building. Arthur, you take that building to the left.
Dutch herkese ne yapacağını söylüyor arkadaşlar. Bakın sol altta haritada sarı bir alan oluştu.
All right, men, quick. Find those detonators, explosives, anything you can.
Şuradaki kulübenin içine girmemiz gerekiyor.
Let's go.
Evet, girişi buradan. Hemen karşımızda bir tane dolap var. Sandık gibi neyse. R tuşuna basılı tutuyoruz. Bunun içinde ne varsa hepsini alıyoruz. Biliyorsunuz ki bu adamlar tren soygunu yapacaktı.
This looks good.
Bunun için dinamit edinmişler.
What do you think, Bill? Well, looks fine.
Artık nereden buldularsa.
Smells good.
Biz de bu adamları haklayıp dinamitlerini aldık. Şimdi bu tren soygunu planını biz uygulayacağız.
Did we get everything?
Think so, boss? Found this on one of them.
Evet, bir de harita var sanıyorum ki.
Thank you.
This is perfect.
Oh, yeah. Interesting. This is something about the train they was gonna rob. Of Mr. Leviticus Cornwall. Mount back up. Let's keep moving. All right, let's get out of here.
Evet, şimdi ekipçe Dutch'ın arkasından gidiyoruz.
Proud of you boys. All of you. Not a man down.
Easy.
Good work, fellers.
Not bad for some starving down and outs. They can pummel us hard as they like, but we will always get back up and fight. That's who we are.
Bu arada atınızın da sağlık ve enerji seviyesi var arkadaşlar.
Outlaws, right, fellas.
Haritanın üzerinde kalp ve şimşek işareti var.
Wait until we have John, Mac, Charles, and Sean back riding with us, and I believe, I know, they will all be
Dikkatli bakarsanız içlerinde nal işareti var. Yani kalp işaretinin içinde nal işareti var. Şimşek işaretinin içinde de öyle. Bu da atınızın sağlık ve enerji seviyesini gösteriyor.
Well, you get comfortable. This hit'll hurt him a lot more than any bullet in the head.
Bizimkiler sol tarafta, atınkiler sağ tarafta. Yani atınızla shift'e basıp çok böyle dört nala koştuğunuzda atınızın
Especially when we rob this train, too.
Yeah, I guess we'll see about that.
enerjisi çabuk bitecektir. O yüzden ne kadar yavaş giderseniz o kadar iyi.
Indeed we will. You know, he'll come after us.
Bir de sağlık seviyesi var. O da kalp işaretiyle gösteriliyor.
Oh, of course he will, just like all the rest.
But we're gonna stay a step ahead of them. Make sure we always know where they are before they know where we are. We allowed ourselves to get a step behind at Blackwater. That won't happen again. All right, dig in, fellers. Let's make some ground. Hey,
Evet, bir tane adam var arkadaşlar tam karşıda, atın yanında fark ettiyseniz. Bizim bu adamı yakalamamız gerekiyor.
Leave him to me. All right, we're
Öncesinde hemen silahımızı çıkartıyoruz.
back. Just bring him back alive.
Adam kaçıyor. Bu adamı öldürmeyeceksiniz yalnız.
He could be useful. Okay, got it.
Yakalamanız gerekiyor. O yüzden adama ateş etmeyin ki ateş etseniz de vuramayacaksınız. O yüzden ata ateş edin. Adam yere düşsün. Evet, adamı takip ediyoruz ve atına ateş ediyoruz. Adamın yere düşmesini sağlıyoruz. Ne oldu ya? Bizim at da bir sağ sol yapıyor. Evet, şaşırdı. Biraz daha yaklaşalım. Belki de silah sesinden ürkmüş olabilir. Evet, atı yere düştü. Şimdi bu adamı yakalıyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Tabii ki kementi seçiyoruz arkadaşlar. Tab tuşuna basılı tutup mouse'la kementin üzerine geliyoruz. Sonrasında mouse'un sağ tuşuna basılı tutuyoruz ve sol tuşa bastığımızda bu şekilde yakalıyor. E tuşuna basıp attan aşağı iniyoruz. Ne oldu ya? Kement çıkmış. Evet, bir daha atalım. Niye olmadı? Çok mu yakınım ondan mı?
Just take it easy, mister.
Aynen. Şimdi arkadaşlar F tuşuna basılı tutacağız. Adamın yanına gidip F tuşuna basılı tuttuğumuzda bu adamı paket yapıyor.
You're coming with me.
Elini ayağını bağlıyor. Sonrasında R tuşuna basılı tutarak sırtımızı alacağız ve atın üzerine yükleyeceğiz. Bunun için atın yanına gitmemiz gerekiyor. Şu arka tarafını yükleyeceğiz. Üstten mi yapsak? Neyse, şurada duralım. R tuşuna basılı tutalım. Evet, burayı beğenmedi. Kendi otomatik olarak aşağı geçti. Şimdi de E tuşuna basıyoruz ve ata biniyoruz.
What's your name, boy?
Dutch ve ekip bizim kamp yerine gittiler.
You don't know your name?
Bizim de bu adamı oraya götürmemiz gerekiyor.
It's Kieran. Kieran what?
Bu adamı konuşturacağız.
Well, I ain't gonna lie to you.
Ne biliyor? Hepsini öğreneceğiz.
This is a real bad day for you, Kieran Duffy.
Evet, altta da yazıyor. Kampa geri dön diyor.
Somewhere you ain't gonna like.
What are you gonna do to me?
Something you ain't gonna like. So I'd advise you to save your breath for screaming.
No, please!
Bu arada oyunun çok başındayım arkadaşlar. Fakat etrafı biraz merak ettiğim için gezmek istedim. Bizim kamp alanından biraz uzaklaştım ve at dayanamadı.
I'm begging you!
Öldü. Tekrar denedim, yine aynısı oldu. Sonra dedim ki hadi yürüyerek ben gideyim.
Let me go.
Arthur'un da enerjisi, sağlık seviyesi düşmeye başladı.
I'll disappear. I'll go to Mexico.
Ekran bayağı bir gitti filan.
You better shut your mouth, you little shit, or I will shut it for you.
Sürekli bir şeyler yedim. Yani 3-4 adımda bir şeyler içiyorum, bir şeyler yiyorum. Sürekli bunu yaptım. Ama maalesef yani oyun diyor ki kamptan uzaklaşma. Sanıyorum görev olarak bayağı bir ilerlemek gerekiyor.
Come on, just name your price.
İlerlemeden herhangi bir yere gidemiyorsunuz.
Please, I'll do anything. I'm hard, mister.
Ben merak edip biraz etrafı keşfetmek istedim.
Are you trying to test me?
Hani kamp alanının dışında neler var diye.
Is that it?
Maalesef bir şey de gözükmüyor zaten.
Because I will break every bone in your body.
Her taraf kar, sis, işte böyle biraz dumanlı bir hava
I'm sorry. I'm sorry. Okay?
Not one more goddamn word.
var. Bu kar ne zaman kalkar, güzel günleri ne zaman görürüz bilmiyorum ama mevsimler de
Am I clear?
Okay, okay.
sanıyorum ki normal mevsim gibi ilerleyecek gibi gözüküyor.
That's two bones right
Yani her görevde farklı bir mevsim değil de işte 10 görevde, 20 görevde bir farklı mevsim olabilir. Benim de bir fikrim yok açıkçası. Oyun ilerledikçe bunu hep birlikte göreceğiz. Tek başımıza gittiğimiz zaman sol altta haritada bir rota çiziliyor arkadaşlar bize. Sarı bir nokta var zaten. Bir de rota var. Hani yol yoksa bile bu rotaya bakarak gidebilirsiniz. Kampta göründü zaten. Şimdi atı buraya bırakacağız. E tuşuna bastığımızda attan aşağı iniyor zaten.
Here we are, you sack of shit.
Atı bağlıyor öncesinde.
Let's introduce you to the boys.
Sonra da bu adamı alacağız. Evet, R tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Adamı sırtlanıyor. Ve sol altta haritada sarı bir alan oluştu.
Don't hurt me, please. Oh, don't worry.
O alana doğru götürüyoruz.
They're real nice.
Huh, you found a little shit, did you?
Yep. I got him.
Very good. Welcome to your new home. Hope you're real happy here.
You want me to make him talk?
Oh, no, now all we'll get is lies. Uncle, Mr. Williamson, tie this maggot up someplace safe. We get him hungry first. I got a saying, my friend.
We shoot fellas as need shooting, save fellas as need saving, and feed 'em as need feeding. We are gonna find out what you need. I can't believe it! An O'Driscoll in my camp!
No, I ain't an O'Driscoll, mister. I hate that fella!
Oh, whatever you say, son. Well done, Arthur.
I'm just sorry we missed out on Colm.
Evet arkadaşlar, Dutch'ın önderliğinde Driscoll'ların kampını bastık ve hepsini hakladık.
Oh, there's time enough for that. Now, I gotta figure out if we can hit that train.
Tren soygununda kullanacakları dinamitleri ise ele geçirdik. Böylelikle planımıza bir adım daha yaklaşmış olduk.
Okay.
Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.